Biraz sonra çok önemli bir tarihi olaya şahit olacaksınız. Bu tıpkı bir beyin, kalp, göz ameliyatı gibi çok büyük dikkat, titizlik, tecrübe gerektiren bir ameliyat. Efendim, bu ameliyatta gördüğümüz şu Trabzon hurması üzerinde yapılacak. Ben bu meyveyi doğrusu çok geç tanıdım. 10-15 sene önce diyebilirim ve ilk tadına baktıktan sonra da dedim ki tamam, bunu ben yerim ve her sene vakti zamanı gelince mutlaka Trabzon hurmasından tabii aşırıya kaçmadan yiyorum. Bu elimde gördüğünüzde artık mevsimin son hurması. Bu böyle tazeyken yendiği gibi kurutuluyor veya çeşitli tatlılara konabilen, çok lezzeti çok iyi olan ve aynı zamanda da birçok vitamin, mineral, antioksidandan zengin olan bir meyve. Tek kusuru biraz fazla tatlı olması. Onun için fazla kaçırmamak lazım. Tabii niye iyi geliyor diye hemen aklınıza gelecek. Ya böyle tek bir meyvenin herhangi bir hastalığa iyi gelmesi, onu tedavi etmesi, önlemesi gibi bir şey olacak şey değil. Bu Trabzon hurması da diğer bütün meyvelerde hepsi kendine mahsus hususiyetleri vardır ve hepsi de genel manada bağışıklığa, metabolizmaya, sağlıklı yaşamaya, hastalıklardan korunmaya faydası vardır. Tek bir meyveye metiyeler düzmeyi doğru bulmuyorum. Önemli olan bunun ilaçsız olması, işlenmemiş olması, fazla kaçırılmaması miktar olarak. Şimdi bu meyveyi ben bu kadar çok seviyorum ama bunun en sevmediğim tarafı da bunu yemek. Ya ben biraz beceriksiz bir adamım. Yani yemek yerken de sağa sola biraz döker saçarım. Bunu yemek için ise yani hakikaten çok büyük bir maharete sahip olmak lazım. Yani yedikten sonra böyle kağıt peçeteyle temizlenmek <laughs> mümkün değil. Bunu yiyince benim ağzım, dudağım, burnum, yüzüm, ellerim şapır şapır, şipir şipir oluyor. Çare musluğun altında güzelce temizlenmek. Şimdi biraz sonra operasyona başlayacağım ama videoyu kapatıyorum. Çünkü beni bunu yerken görmenizi doğrusu istemiyorum.